Selamun aleyküm gençler. Kızım sen de her gün başka bir herifle her gün.
Çocuğum, çocuğum sen hala akıllanmadın mı? Bak ağlatırım seni ha.
Tamam tamam. Akıllandım canım, merak etmeyin.
Bu mu senin akıllanmış halin? Yavrucuğum ne işin var senin hala burada?
Ya bir işim yok, sadece öyle geziyordum yani bir şeyler içmek kapsamında. Geleyim uğrayayım dedim yani.
Ha, bizim peşimizde değilsin yani.
Yo, ben de sizin gibi okuldan kaçtım yani, dolaşıyordum öyle.
Tek başına mı?
Biliyorsunuz zaten benim de fazla arkadaşım yok. Ama ileride olur herhalde. Yani inşallah. Neyse ben yani sadece selam vermek istemiştim öyle yoldan geçerken. Görüşürüz. Hoşça kalın.
E ablacığım gel bizimle otursana.
Yok canım, ben rahatsızlık vermeyeyim. Aa, orada boş bir masa varmış. Ben gideyim tek başıma orada oturayım.
Ay gel buraya ya. Öyle tek başına oturulur mu hiç? Şey, sizin için de bir sakıncası yok değil mi?
Yok canım.
Ne rahatsız olması?
Hadi gel şöyle.
Gel sana bir gazoz ısmarlayayım.
Peki, madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, bir gazozunuzu içerim artık.
Affedersiniz garson bey, küçük hanıma bir gazoz getirir misiniz?
Tabii ki efendim.
E, canım, bir de ben tost alayım sevabına.
Peynirli, karışık, sucuklu.
Bir tane peynirli, bir tane karışık, bir tane sucuklu alayım bari.
Ee, şey, biz ailecek büyük bir kıtlıktan çıktık da.
Evet, Yunanistan göçmeniyiz biz.
Ay yük olmuyorum inşallah size.
Yok canım.
Ne yük olması? Aşk olsun.
Aferin kız. Manitaların da bonkörmüş yani. Neyse, hadi siz kafanıza göre takılın. Limonu da çok güzelmiş. Bir de buranın frambuazısı varmış, o da çok güzelmiş. Koçum, bir bakar mısın?
Buyurun.
Ee, bana şunun frambuazısından birkaç top getirir misin?
Tabii ki efendim.
Kızlar bak size de tavsiye ediyorum, çok güzelmiş buranın frambuazısı.
Ee, şey, biz konsere geç kalıyoruz ya. Hadi kalkalım biz.
Evet, ben zaten çok sıkıldım burada.
Nasıl ya? Ama çok güzel bir kafe burası. <laughs> Ben çok eğleniyordum.
Ablacığım sen eğlenmeye devam et. Al. Ama bizim gerçekten gitmemiz gerekiyor. Hadi.
Nasıl yani? Beni götürmüyor musunuz?
Maalesef canım. Bizim sadece dört kişilik biletimiz var.
E, enişteler bana da bilet alırlar değil mi? Değil mi lan?
Ee, tabii bakarız.
Kaldıysa neden olmasın ki?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Neyse, zaten hiç konser havamda değilim.
Ee, hadi o zaman biz kalkalım.
Hmm. Hocam, bir bakar mısın?
Buyurun.
Bizim arkadaşlar kalkıyor da hesabı verir misin bir zahmet?
Tabii ki efendim.
Şişt. Fazla paranız var değil mi?
Var tabii canım.
Şaka mı bu yani?
O bencim saçma sapan konuşma istersen ablacığım.
Ne var bunda ya? Belki çocukların fazla parası yoktur.
Olmasa biz öderiz kardeşim. Hem bizim bu saatten sonra para pulun lafı bile olmaz aramızda.
Herhalde yani.
Kesinlikle.
Öyle şey mi olurmuş lan? Delikanlı adam daha ikinci buluşmasına manitasına ödetir mi parayı? Hiç böyle bir lümbenlik yapar mı?
Tabii ki de hayır.
Bu da laf mı şimdi yani?
Eh.
Teşekkürler.
Aa, olmaz öyle şey lütfen.
Ama hayır.
Aa, ayıp oluyor lütfen.
Ya saçmalamayın, beraber ödeyelim.
Olur mu öyle şey lan? Bırakın çocuklar ödesin işte. Şurada alt tarafı bir mutluluk yaşıyorlar. Yazıktır, günahtır.
Doğru söylüyor.
Eh.
E, iyi madem.
En azından gururlu çocuklarmış. Şimdi gördünüz mü bir küçücük aslancı ha? Gördünüz mü? Kızım, benim adım Oben Kral. Anlıyor musun? Benimle oyun oynayamazsın.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.